In this episode of Sports Science, the world's best athletes step into our lab and under our microscope.
Spor biliminin bu bölümünde dünyanın en iyi atletleri laboratuvarımıza ve merceğimiz altına girecek. NFL profesyonel top atıcısı Ben Roethlisberger ve Major League All-Star'ı Steve Finley ile hızlı reaksiyon zamanlarını analiz edeceğiz.
We'll break down blazing fast reaction times with NFL Pro Bowler Ben Roethlisberger and Major League All-Star Steve Finley. Get ready for a mind-blowing look at humans in flight.
Heyecan verici uçan insanları izlemeye hazır olun.
What can elite basketball player really jump over?
Kalburüstü bir basketbol oyuncusu ne kadar yükseğe sıçrayabilir? Ve Chad Johnson bir file çarparsa ne olur?
And Chad Johnson takes on an elephant. We'll analyze the hardest hits in all of Is it a pulverizing hit from Joey Porter or a knockout punch from Quentin Rampage Jackson?
Bütün sporlardaki en sert vuruşları analiz edeceğiz. Joey Porter'dan yok edici bir vuruş mu? Yoksa Quentin Rampage Jackson'ın knockout eden yumruğu mu?
Brace yourself.
Sıkı durun.
The best athletes in the world are in the lab and off the leash.
Dünyanın en iyi atletleri laboratuvarımızda ve korumasız.
This is Sports Science.
İşte bu spor bilimi.
In this former airplane hangar, we created a one-of-a-kind laboratory, a high-tech facility with one purpose:
Bu eski havaalanı hangarında eşi benzeri bulunmayan bir laboratuvar kurduk. En iyi atletleri analiz etmek için yüksek teknoloji kullanılmış bir tesis.
to analyze the best athletes in the world, the cutting edge of science,
Bilimin en ön saflarında. İnsan performansının limitleri.
the limits of human performance, the science at work in the games we play.
Bilim ve oynadığımız oyunları çalışmak. Bu sporun ve bilimin birleştiği nokta.
This is where sports and science collide.
Bu spor bilimi.
This is Sports Science. As scientists, we want to analyze an athlete whose job demands intense on-the-fly reactions in pressure cooker conditions.
Bilim adamları olarak işi çok hızlı şekilde hareket etmeye ve anında tepki vermeye dayalı olan bir atleti analiz etmek istedik.
The NFL quarterback.
Ulusal Futbol Ligi top atıcısı. Bu yüzden Ulusal Futbol Ligi'nin en iyilerinden birini getirdik.
So we brought in one of the NFL's best, Big Ben Roethlisberger.
Büyük Ben Roethlisberger. Bu futbol starı ligdeki en iyi kollardan birine sahip.
This NFL superstar has one of the best arms in the league. In 2006, he became the youngest QB to ever win a Super Bowl.
2006 yılında Super Bowl'u kazanan en genç top atıcısı oldu.
Our mission: to scientifically break down Roethlisberger like no other QB has ever been broken down before.
Amacımız Roethlisberger'ı bilimsel olarak daha önce hiçbir top atıcısının analiz edilmediği kadar incelemek.
Buraya geldiğimde neyle karşılaşacağımı bilmiyordum. Neler olduğunu da bilmiyordum.
Temel olarak bu bir hız ölçme aleti.
Acaba bir sinema çekimi falan mıydı?
Bu cihaz kolunun açısal hızını ölçecek.
Biliyor musunuz, bu bilim laboratuvarı inanılmaz.
Hız ölçme cihazı kolunun rotasyonel süratini ölçecek ve A-pod'da vücudunun hareketlerini takip edecek. Göz takipçisi de gözlerinin sahaya baktığı sıradaki tüm hareketlerini kaydediyor. Ve yüksek hızlı kameramız da bütün hareketleri ağır çekim olarak yakalıyor. Top atıcıyı önemli kılan nedir öğrenmek istiyoruz ve bunu yapmak için de bilimi kullanacağız.
Şöyle bir bakarak düşündüğüm şey diğer oyuncuların pozisyonu, sonra top tutucular ne yapıyor, savunma çizgim ne yapıyor, koşucularım ne yapıyor ve tight end ne yapıyor. Sonra defansa bakıyorum, nasıl bir savunma var. Kaç tane defansif çizgi adamı düşmüş, aradan üstüme doğru zıplamaya çalışan biri var mı? Ve sonra bildiğiniz gibi hut diyorum ve kargaşa başlıyor.
Tüm bu kargaşaya nasıl reaksiyon veriyor? İşte karşınızda Roethlisberger'ın pasının benzeri görülmemiş 5 adımlı analizi. Birincisi geri düşme. 1,2 saniyede 5 adım. İkincisi gözler. Ben'in gözleri tutucudan defansa ve tekrar 50 milisaniye hızlı aralıklarla yöneliyor, bir avcı kuşundan daha hızlı sürede. Üçüncüsü açısal sürat. Ben'in bilekleri saniyede 2900 derece yol kat ediyor. Şaşırtıcı. 490 RPM. Zincir testeresi kadar hızlı. Dördüncüsü kol hızı. Ben'in kolu geriye doğru geriliyor ve saatte 80 kilometre hızla sadece saniyenin 18'de biri sürede öne doğru çıkıyor. Bu bir petrol kuyusunun pompalama hızından çok daha fazla. Beşincisi bırakmak. Top Ben'in parmaklarından saniyede 12 küçük hareketle çıkıyor. Spiral ne kadar dar olursa uçuşun aerodinamiği de o kadar fazla oluyor. Sonuç saatte 58 kilometre hızlık bir pas. Bütün bu hareketli organlar birleşince Ben'in ateşli atışını yapıp hedefe göndermesi 1,5 saniye sürüyor. Ama bu 5 maddelik zincirin bir halkası koparsa ve Ben'in kolunu buradan buraya, yani sadece 74 santimlik mesafeyi kat etmek için yeterli zamanı olmazsa topu elinden çıkaramaz.
Şimdi soru şu. Ben'e bu 74 santimlik mesafeyi almasına yetecek kadar zamanı kazandırmak için ofansif çizgi oyuncuları ne kadar süreyle rakip oyuncuları engellemeli? Cevabı bulmak için Ben'in güçlü rakiplerinden defansif çizgi oyuncusu Luis Castillo ile görüştük. Ben ve Luis'in tanıştırılmaya ihtiyaçları yok. Daha önce sahada karşılaşmışlardı.
Bu cezalandırıcı bir vuruş. Hissettiğinden eminim.
Louis, oyuna girdiğin zaman Ben'in arkasındaki sensöre vurmaya çalışmalısın. Bu sensör saati durduruyor. Bunun için mümkün olduğu kadar hızlı olmalısın.
Tamam.
Saha çizgisi oluşturulurken blok edilmemiş bir defans oyuncusunun A noktasından top atıcıya ulaşırken karşısına bu kargaşada çıkabilecek tipik bir takım engeller koyduk.
Aa, tanrım.
Tam burnuna vurdu.
Evet, burnuna geldi. Sen iyi misin?
Evet.
Gözlerini yaşartan bir darbe oldu. Yeterli mi bu? Top atıcıların neler yapabileceğini gördünüz değil mi? Büyük bir adamı ağlatabilirsin.
Louis 1,3 saniyede Ben'e ulaştı ve pasını engelledi. Fakat karşılığında Ben'in dirseğini burnunda hissetti.
Ben's elbow.
Louis her seferinde oyunu bozmayı başardı.
Ne kadar hızlı olduğun umurumda değil.
Öyle mi?
Hiç kimsenin bu kadar hızlı olabileceğini düşünmüyorum.
Louis sadece 1,3 saniyede Ben'e ulaştı. Ama Ben'in kolunu bu noktadan buraya 74 santimlik hareketini tamamlayıp başarılı bir pas yapabilmek için 1,5 saniyeye ihtiyacı var. Defans oyuncusunun Ben'e bu kritik 2 saliseyi vermesi için ne kadar ekstra yol kat etmesi gerekiyor? Bunu bulmak için engelleyici mankenlerimizi oyunun başlayacağı çizgiden bir adım daha uzağa alıyoruz. Bu yaklaşık bir beyzbol topunun boyu kadar.
Bilmiyorum ama buradan söylemek için çok yakın.
Başarabildi mi? Uzaklık yeterli oldu mu? Anı yakalayan kameramız cevabı bize gösterecek.
Capture system reveals the answer.
Ben oyuna başlamak üzereyken Louis merkezden 4,5 metre uzaklıkta hazırdı. Birçok pas oyununda Louis'in top atıcıya ulaşmak için topun başladığı çizgiden içeri doğru yaklaşık 2 metre mesafe kat etmesi gerekiyor. Louis bu engelleri bloksuz geçerse Büyük Ben için tehlike çanları çalacak. Fakat engelleri oyunun başladığı çizgiden bir adım oynatırsak Louis fazladan 70 santim daha kat etmek zorunda kalıyor. Çizgiden saatte 8 kilometre hızla geçerse Louis saniyenin 18'de birinde o eklenen 70 santimi telafi ediyor. Bu da Ben'in ihtiyacı olan şey.
And that's all the margin Ben needs.
Bu beyzbol karmaşası eşittir ağrılı bir kol, itişme, devirmek, Ben'in dayak yemesiyle Ben'in bomba atışı arasında da bir fark yok gibi.
Toptan kurtulmamın 2,5 saniye sürdüğünü bilmiyordum. Savunma oyuncusunun topu engellemek için ne kadar hızlı olması gerektiğini de bilmiyordum. Şimdi çizgi oyuncularıma bana ekstradan 15 ile 30 santim arası vermelerini isteyeceğim. Bazen tek ihtiyacınız olan budur. Bunu sevdim. Takım arkadaşlarıma bundan bahsedeceğim.
Sırada Rampage Jackson, Chad Johnson, Steve Finley ve Joey Potter limitleri zorlayacak. Limitler de onları. Bizden ayrılmayın. Bu spor bilimi.
Science.